Terör büyük bir bela sevgili izleyenler. Güzel vatanımızın üzerinde kirli hesapları olan karanlık güçler terör yılanını sinsice içimize soktular. Yıllarca bizi bize düşürdüler. Kardeşi kardeşi kırdırdılar. Binlerce gencimizin canını aldılar. Bu kör savaşta acıların en büyüğünü yaşayanlarsa çocuklarının izini kaybeden mezarını bile bulamayan aileler, hayatları azap içinde geçen anneler, babalar, kardeşler, gizli dünyalarda şimdi Güneydoğu'da şehit düşen oğullarının mezarını yıllarca bulamayan bir ailenin hiç beklenmeyen bir sonla noktalanan gerçekten yaşanmış öyküsünü izleyeceğiz. Anne, anne ben buradayım. Beni Benim bulun anne. anne siz, siz mezarımı bulmadan, olmadan, mezarımın, mezarımın başında duanızı almadan ruhum huzura kavuşmayacağım. <laughs> anne buradayım. buradayım. Buradayım anne. Kemal. Oğlum. Oğlum. Selime, iyi misin? Kemal, oğlumuz. Bana yalvarıyordu Rıfat. <laughs> Mezarımı bulun diyor. Yine <laughs> aynı rüya? On yıldır her akşam. Evet Rıfat. On yıldır her akşam oğlum bana acı çektiğini hatırlatıyor. <laughs> ah Selim'im. Anlıyorum kolay değil tabii. O kadar aradık mezarını bulamadık. Asker aradı, polis aradı, bulamadılar. Ama artık kabul et. İnanmıyorsun değil mi bana? Kahrımdan bu rüyaları gördüğümü sanıyorsun. Ama ben biliyorum. Bir gün oğlumun yattığı mezarı bulacağız. İnşallah Selim'em. İnşallah. Oktay'a rüyandan söz etme de... ...üzülmesin çocuk. İçim kan alıyor Rıfat. Bir oğlumuzu şehit verdik. Şimdi de... ...Oktay. Selim'em. İnşallah tezkeresinde görürüz. Ama biliyorsun bu vatan görevi. Biliyorum Rıfat. Biliyorum. Sen nasılsın? İlacını vereyim mi? İyiyim Selimem. Ufak bir krizmiş. Telaş yaptık. Oğlan da benim yüzümden gecikti birliğine. Neyse sabah az kaldı. Sen de hiç uyumadın. Hadi gel yatalım biraz. kalkarlar şimdi. Kalkmasalar da bari. Zaten hasta. Akşam vedalaşmıştık. Her gün senin için dua edeceğim abi. Kendine çok iyi bak tamam mı? Benim için endişelenme. İçimde çok büyük bir huzur var. Oraya gidince abimi bulacakmışım gibi geliyor. Abimle aynı yerde askerlik yapmamız bir işaret sanki. Allah'ım seni korusun abi. Sen benim tek abimsin. Seni de kaybedersem. Şşş. Ağlama böyle. Asker kardeşi ağlar mı hiç? Hadi bakalım. Sil şu gözyaşlarını. Beni böyle mi uğurlayacaktın? Babacığım. Neden kalktın? Zaten hastasın. Akşam vedalaşmıştık. Oğlum seni uğurlamadan içimiz rahat eder mi? Gider gitmez telefon et. Merak da bırakma bizi. Sonra da her gün mektup yaz olur mu? <laughs> Tamam anneciğim yazarım. Hadi ne olur üzülmeyin artık. Asker'e gidiyorum ben. Hem de abimin yattığı topraklara. Bundan daha gurur verici bir şey olabilir mi? Oğlum. Oğlum. Evladım. Hadi anne, üzülme artık. Yolcu yolunda gerek. Sevgili dinleyiciler, bugün yine Güneydoğu'da kanlı bir gün yaşandı. Şırnak kırsalında güvenlik güçlerine ateş açan teröristler biri onbaşı, biri er, iki askerimizi şehit ettiler. Yine dün gece geç saatlerde üç köy ateşe verildi. Jandarma Genel Komutanlığının yaptığı açıklamaya göre, bölgede geniş çaplı bir operasyon. Başladı. Allah ölenlerin analarına babalarına sabır versin, dayanma gücü versin. Rıfat, bir oğlumu kaybetti eğer Oktay'ı da kaybederse yüreğim bu acıya dayanmaz. Anne. Kötü düşünme Selime. çadır ismi tutar martin tüfek pas mı tutar ağlayanım anam bacım, elin kızı yasını tutar elin kızı yasını anam bacım Elin kızı yas mı tutar Elin kızı yas mı tutar da bir kalmış, uzar gider vermez yemiş. Şu Yemen'de can verenler biri Mehmet biri Mehmet biri Mehmet biri Mehmet şu Şal Yemen'de can I'm yolu çukurdandır Aravana bakırdandır Zenginimiz bedel verir Askerimiz fakirdendir Askerimiz fakirdendir Zengin verir Askerimiz fakirdendir Askerimiz fakirdendir 10 yıl geçti ama acım bir zerre eksilmedi Oğlumun mezarını bulmadıkça da içim huzura ermeyecek Rıfat Allah Oktay'ımı korusun. Bir oğul acısı daha yaşatmasın bana. Selamun aleyküm. selam. Kardeş askeri birliğe teslim olmaya geldim. Buradan iki saatte ulaşabileceğim bir yol var mı? Çok zor kardeş. Minibüsler buradan kalkar ama çok dolanır. En az dört saat sürer. Ya. Başka yolu yok mu? Vallahi tek yol kardeş. Tamam sağ ol. Ben de bir şeyler yiyebilir miyim? Tabi. Ne vereyim? Bir tas kebap alayım. Hemen. Hadi amca. Millet yemek yiyecek. Paran yoksa kalk artık. Tamam o. Amca. Gel, birlikte yemek yiyelim. Yok be oğlum. Çok aç değilim zaten. Olsun amca. Hem birlikte bir şeyler yeriz, hem yarenlik ederiz. Madem öyle istedin, sağ ol oğlum. Bakar mısınız? Bir tas kebabı daha. Sağ ol oğlum. Zahmet ediyorsun. Allah razı olsun evladım. Aslında açtım. Afiyet olsun amca. Sen belli ki buralara yabancısın oğlum. Evet amca. Vatanı görevimi yapmaya geldim. Allah kolaylık versin oğlum. Buralarda askerlik zordur. Bilmez miyim amca? On yıl önce bu topraklarda abimi şehit verdik. Allah'ın işi. Şimdi aynı abim gibi benim de askerliğim bu topraklara çıktı. Başın sağ olsun oğlum. Abimin mezarı bulunamadı. Ailecek on yıldır bunun acısını çekiyoruz. Yıllardır bu topraklarda kan dökülüyor. Gencecik çocuklarını kaybeden analar kanlı gözyaşı döküyor evlat. Bilirim amca bilirim. Annemden bilirim. Her gece abim rüyasına girer kadıncağızın. Hepimiz aynı toprakta doğmuş büyümüşüz. Aynı toprağın ekmeğini yiyoruz. Birilerinin oyunuyla kardeş kardeşe düşürüldü. Binlerce insan canından oldu evladım. Çok güzel söyledin be amca. Abim daha gencecik çocuktu. Hiç doyamadık ona. Birliğime geç kalacağım. Buralardan minibüs kalkarmış. Yol dört saat sürer dediler. Sen o yoldan gitme evlat. Neden amca? Senin gideceğin yolu sana göstereceğim. Bir saatte gidersin. Hem de yaya. Ama bana başka yol yoktur dediler. Onlar ne bilir bu dağları, bu vadileri, bu mezraları avucumun içi gibi bilirim ben. Sen benim karnımı doyurdun. Ben de sana bir iyilik yapayım evlat. Peki amca seni dinleyeyim. Herkes bilmez bu yolu. Bu yol seni geciktirmeden birliğine çıkarır. Oradan git. Çok iyi olur amca. Zamanında teslim olabileceğim demek ki. Çok sağ ol amca. <laughs> Bak oğlum Şuradaki patikayı takip edeceksin. Biraz ıssız bir yoldur. Düm düz gideceksin. Tamam amca, hızlı hızlı yürürüm. Yolu şaşırmam değil mi? Şaşırmazsın oğul, şaşırmazsın. Bu yol senin aradığın yoldur oğlum. Çok teşekkür ederim amca. Sen olmasaydın geç kalacaktım. Allah senden razı olsun. Aç karnımı doyurdun. Hakkını helal et. Helal olsun amca. Hadi artık, düş yoluna. Gecikme. Allah seni korusun. <laughs> Sağ ol amca. Amca, amca dur bir dakika. Ama bu imkansız. Nasıl olur? Şimdi buradaydı. Hayal mi görüyorum ben? Bu kadar hızlı nasıl yürüyebilir? Amca? Neler oluyor bana? Nereye kayboldu bu adam birden? Burayı sanki daha önce görmüş gibi. Her gün aynı, aynı rüyayı görüyorum. Bir ahlat ağacına altında Alaska. Ağacın altında, altında, altında bir beze. Er. Oğlum, Oğlum Kemal'im Kemal bana sesleniyor. Buradayım, Buradayım anne. Baba. Bu ağacın, ağacın altında, altında yatıyorum, yatıyorum anne bana, diyor bana. Diyor bana. abici Demek yıllardır burada yatıyorsun. Her gece annemin rüyasına girip burada olduğunu anlatmaya çalışıyorsun. Buldum işte seni abi. Artık rahat uyu. Buldum abi. Beni buraya Allah getirdi. Mezarını buldurdu. Şükürler olsun. Artık mezarında rahat uyuyabileceksin. <laughs> Canım abim. Olduğun yerde kal. Hey sen kimsin? Burada ne arıyorsun? Askerim ben de. Birliğime teslim olmak için geldim. Burası kestirme yolmuş. İndirin şu silahları. Kardeş, sen yolunu şaşırmışsın. Burası hiçbir yere çıkmaz. Birliğine giden tek yol var. Oraya da yaya gidemezsin. Ama bir amca buradan gidebileceğimi söyledi. Bir saate varırsın dedi. Az önce de buradaydı. Ya biz 18 saattir buradayız. Amca falan görmedik. Sen her görmeyesin. Ama o benim buradan... Buradan gitmem için ısrar etti. Bu yol senin aradığın yoldur oğul. Çok, Çok teşekkür, teşekkür ederim, ederim. amca. Sen olmasaydın Gerçekten geç kalacaktım. Kartal Şahin'i arıyor. Kartal Şahin'i arıyor. Cevap ver Şahin. Emredin komutanım. Buyurun. Birliğe giden yolda teröristler pusu kurmuşlar. Minibüsle birliğe teslim olmaya gelen... ...sekiz erimiz şehit düştü. Kontrolleri sıklaştırın. Emredersiniz komutanım. Şansım varmış kardeş. Sen de o yoldan gitseydin seni de vuracaklardı. İyi ki yanlış yola girmişsin. Vurulacak mıydım? Evet sen de vurulacaktın kardeş. Sen, sen o yoldan gitme evladım. Hadi gel. Seni birliğine götürelim. Müsaade edin de... ...şurada bir dua okuyayım. Yıllarca başında bir dua okunması için beklemiş abi Tamam kardeş oku. Allah'ım sen de oku. Daha hala telefon açmadı. Bir şey mi oldu acaba? Acele anne hemen telaş yapma. Belki daha varamamıştır birliğine. Evet hanım. Devam Sayın yapma hemen. Haberler. Şırnak Susun. yolunda birliğine teslim olmaya giden 8 erimiz şehit düştü. Kimlikleri henüz belli olmayan şeyh erlerimizin naaşları oh Şırnak Devlet Hastanesi morgunda. Oğlum beni Başkentin keçi öğrenci. Bir oğlumu şehit yani, verdi. Şimdi de diğerini kaybettim. Kişinde, oğlum. Şekilde, Aslan bir... oğlum. Canım evladım. Oktayım. O, benim, o. O. <laughs> o. O. benim oktayım. Oğlum. Baba. <laughs> Anne, baba canım ne canım olur ben sakin olun İzin vermediler ki. <laughs> Abim değildir, kendinize gelin. Oktay'ım benim. Oğlum, <laughs> gitti ya. yavrum. Anne yapma ne olur. Oğlum, aslan oğlum. Anne lütfen, <laughs> lütfen anne. <laughs> baba, baba, baba. Nasıl bıraktın <laughs> bizi yavrum? Baba ne olur ya. Canım oğlum. <laughs> ol, ne olur baba. <laughs> Alo. Nilgün nasılsın? Ben abin. Abim arıyor. Allah'ım sana şükürler olsun. Abi iyisin değil mi? Oğlum. Canım. Anne merhaba. Birliğime teslim oldum. Nasıl korktum. Yaşıyorsun ya. Sesini duydum ya. Ben iyiyim anne. Anne. Abimin mezarını buldum. Abinin mezarını mı buldun? Evet anne. Biri beni yanlış yola soktu. Yol beni abimin mezarına götürdü. Beni ölümden kurtardı. Abimi buldurdu. Biliyordum. İçime doğmuştu. Abinin mezarını bulacağını biliyordum. Senin anlattığın gibi anne. Bir ahlat ağacının altındaydı. Artık kötü rüyalar görmeyeceksin anne. Abim mezarının başına dua ettim. Toprağında rahat yatacak artık anne. Peki. Ağabey'in mezarını nasıl buldun oğlum? O mezarı bana Allah gösterdi anne. Allah gösterdi. Sen bu topraklar için kanını dökenlerin ruhunu şadet, Mekanlarını cennet eyle. Evet sevgili izleyenler. Temiz yürekli insanların dualarının kabul olması için Allah hep bir vesile yaratıyor. Yıllardır gözyaşı döken annenin acısını dindiriyor, şehit askerin ruhunu huzura kavuşturuyor. Gizli dünyaları izlediniz. Haftaya buluşuncaya kadar yüreğinizden iyiliği ve sevgiyi eksik etmeyin. Hoşçakalın.